İstanbul'un yoğun akşam trafiği, her zamanki gibi karmaşık ve yorucuydu. İnsanlar bir yerlere yetişmeye çalışıyor, kentin ritmi onları kendi telaşına hapsediyordu. Fakat Elif, bu karmaşanın tam ortasında, içindeki boşluğu doldurmaya çalışıyor gibiydi. Kocasının vefatından bu yana geçen birkaç ay, ona hayatın ne kadar kırılgan olduğunu acı bir şekilde göstermişti. Artık evde yalnız başına, gözlerinden düşen yaşlarla, geçmişin gölgeleriyle baş başa kalmıştı. O akşam, Elif'in rutinlerinden biri olan küçük bir sahaf gezisine gitmek için dışarı çıktı. İstanbul'un arka sokaklarında, eski kitapların ve nostaljik kokuların arasında dolaşırken, kendini bir an olsun geçmişten kopmuş hissetti. Ama o an, fark etmediği bir göz tarafından izleniyordu. Mert, otuz yaşında, hayata karşı enerjik ve biraz asi bir gençti. Bir arkadaşıyla sahafın önünden geçerken Elif'i gördü. O an bir şeyler kıpırdadı içinde. Elif'in bakışları, yaşına rağmen hala canlı, meraklı ve çekiciydi. Mert, cesaretini toplayarak, kitaba eğilmiş olan Elif'in yanına yaklaştı. "Bu kitabı okudunuz mu?" diye sordu, sesi nazik ama dikkat çekiciydi. Elif başını kaldırdı, göz göze geldiler ve bir anlık sessizlik oldu. O an, aralarındaki yaş farkı ve toplumsal normlar bir kenara itildi. Sanki zaman durmuş, sadece onlar kalmıştı. Elif hafifçe gülümsedi, tüyleri ürperten bir merakla, "Hayır, daha önce hiç okumadım. Öneriyorsanız belki göz atabilirim." Günler geçti ve yolları sık sık kesişmeye başladı. Sahafın küçücük masalarında, kahve kokuları eşliğinde başlayan sohbetler, zamanla daha samimi ve özel bir hal aldı. Aralarındaki çekim, hem zihinsel hem de duygusal bir bağa dönüşüyordu. Elif, Mert'in genç enerjisine kapılıyor, Mert ise Elif'in olgun ve derin dünyasına hayran kalıyordu. Bir akşam, sahafın arka bahçesinde yağmur hafif hafif yağarken, Mert cesaretini topladı. "Sizi bir kahveye davet edebilir miyim? Belki daha uzun sohbet ederiz." Elif başını salladı. Bu basit davet, aralarındaki duygusal gerilimi tetikledi. Mert'in elini nazikçe tuttuğunda, içinde hem heyecan hem de yasaklı bir arzunun kıvılcımları yanmaya başladı. Zamanla, Elif'in evine kadar uzanan bu yakınlık, ilişkilerini bir adım daha ileri taşıdı. Bir akşam, Elif cesurca davet etti, "Belki biraz daha sohbet edebiliriz. Evime gelmek ister misiniz? Kahve hazırlarım." Mert gözlerini kırpmadan başını salladı. Evdeki sessizlik ve sıcak atmosfer, İstanbul'un akşam ışıklarıyla birleşince, aralarındaki duygusal yakınlık daha da yoğunlaştı. Oturma odasında otururken, Mert'in bakışları Elif'in gözlerinde kayboldu.
Konuşmalar, tatlı gülümsemeler ve sessiz bakışmalarla daha da derinleşti. Ardından Mert, Elif'in yüzüne doğru hafifçe eğildi. Elif de bir adım yaklaştı, dudakları ilk kez buluştu. Bu öpücük kısa ama yoğun bir duygusal bağ yaratmıştı. Her biri, birbirlerine olan arzularını ve tutkularını sessizce ifade ediyordu. Öpücükler, yavaş yavaş sınırsız bir tutkuyla, doğal ve içten bir şekilde devam etti. Elif'in elleri Mert'in omuzlarına, Mert'in elleri Elif'in beline dolanırken, aralarındaki yakınlık hem güven hem de yoğun bir bağlılık yaratıyordu. Her öpücük, her dokunuş, İstanbul'un akşam sessizliğinde yankılanıyor gibiydi. Zaman sanki durmuş, sadece ikisi kalmıştı. Birbirlerine olan tutkuları, kelimelere gerek kalmadan her hareketlerinde kendini gösteriyordu. O gece, Elif'in evinde başlayan bu yakınlaşma, onların ilişkisini yeni bir boyuta taşıdı. Aralarındaki bağ artık sadece merak ve çekimden ibaret değildi, bir tutku ve duygusal bağlılık ağı oluşmuştu. İstanbul'un ışıkları dışarıda sakin bir sessizlik içinde parıldarken, içeride iki kalp birlikte atıyor, bir ilk adımın heyecanını ve gizemini paylaşıyordu.